Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni mega kumbarasının zıttırısının vıttırısını açacağız ve umarım içinden güzel şeyler atar. İlk defa açacağım ben de sizlerle birlikte, fakat şöyle bir detay var. Ekranımda Vanara Frank var. Bana ne oğlum?
Bana ne yani, anlıyor musun?
Evet, bu videoyu şöyle bomba gibi 1000 like bekliyorum. Umarım atarsınız. Bunu bir kapatacağım. Seni de bir kapatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatacağım olayı. Benim mega kumbaram nerede? Nereye gitti? Dün oyuna yanlışlıkla girdim ve bir anda karşıma mega kumbara çıktı. Lan oğlum bak.
Deliririm.
Lan dedim, eyvah dedim, şimdi videosunu çekecektik, kapat kapat dedim, direkt kapattım orada. Kesinlikle açmadım mega kumbarayı ve tıklamadım, patlatmadım, hiçbir şey yapmadım. Bir gün sonra şu anda giriyorum videosunu çekmek için ve karşımda Ender yazıyor ya. Ya abicim ya nasıl bir sistem, gözünü seveyim, ne yani, ne bas bas diyor, basıyorum o zaman. O zaman basıyorum, bir Ender alalım bugün de. Ya güne böyle başlamak gerçekten çok kötü ya. Aç. Ver oğlum. Güç puanı. Şimdi ne olacak çok merak ediyorum. Acaba mega kumbarayı bize kırdıracak mı? Bastım. Hayır. Ama şöyle de bir detay var fark ettiyseniz. Sağ üstte tümünü aç falan yazmıyor. Bana direkt olarak şu anda star hediyelerini veriyor ve normal ödüllerimi ben göremedim. Yani tamam, yavaştan açmaya devam ediyorum. Fakat gene bir şey gelmeyecek. Rare rare. Bu şekilde olmaz. Süper Ender verdi. <laughs> Ya buradan bir desto. Desto var mı desto? Hadi oğlum. Hadi lan. Yapacağınız kumbarayı
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
yedim. Neyse tamam, sıkıntı yok. O zaman şöyle çıtır çıtır ilerliyoruz. Kaç tane açacağım hakkında zerre bir fikrim olmamakla beraber açmaya devam ediyorum. Süper Ender attı gene, jeton katlayıcı. Ya bir herhalde bir efso verirsin be. Bir tane efso verirsin herhalde ya. Ha? Süper Ender. Yapma be. Yapma be oğlum. Direkt Süper Ender verdi. Tek de Süper Enderse destansı. Destansı. Destansı.
Yani.
Ermiş gibi adamım be. Hadi oğlum. Getirmeseydik daha mı iyiydi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bak. Bak dur. Şu anda dur ve like at. Kesinlikle like at. Abone ol, tamam mı? Çünkü tek de destansı verdi. Ama şimdi şöyle bir plan kuruyor olabilir Supercell. Ulan ben buna gideyim bir destansı vereyim. Sonra destansı vereyim. Bu bir zortlasın kalsın. Bu efso alamasın. <laughs> Diye bir Supercell iç sesi duydum gibi sanki çıtırından. Ama ve lakin bastım ve gizemli geliyordu. Gizemli mi be? Lan oğlum efso çıkmazsa ağlarım. Bak buradan efso almamız lazım. İki tık hakkımız var ve efsomuz geliyor. Bundan net efso verecek bu arada. Hiç videoyu sakın ileri sarma. Bundan efso verecek. Adım gibi eminim. Hazır mısın? Haydi oğlum. Efso gelmezse MR yanığın eşkali düşünemiyorum. Efso geliyordu ve basıyorum.
Niye? Yani niye? Efso vermeyeceksin mi? Sen bilirsin. <laughs> Ya oğlum bırak ya. Bu ayakları bırakın Supercell amca. Bak gerçekten bırak bu ayakları be. Gene aynı. Bu arada kaç tane açacağım? Şu an herhalde bir 10'a yaklaştık gibi. Vermeyecek. Oğlum Efso çıkaramayacağız mı? Bir dakika. Efso çıkman lazım ama. Aa, güç puanı veriyor oğlum. Vermeyecek. Vermeyecek, vermeyecek ki. Bir daha. Ya neden ki ya? Dur. Süper, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an bütün fokusumu toplayıp sabaha kadar fokus topla MR yanık. Sabaha kadar. Bu ne ya? Süper. O bak bak. Direkt olarak her yükselttiğimde kademe atlattı. Bu da şu anlama geliyor. Şu anda gizemli alacağız ve bir sonrakinde efsanevi alacağız ve sen de izliyorsun.
Senin kafan.
Hazırsın. Bastım. Yani bir şey demek ki gene altın güç puanı verdi. Sesi kasın bak. Ses var ya. Bak dinle şimdi bak, susuyorum. Dinle. Bitti. <laughs> Lan oğlum durun. 11. gün ağlayan rozet demek ha. Demek ağlıyorsun ha mega kumbara. Ben açamadım seni ama. Oğlum ben mega kumbara açamadım lan. Bir şey diyeceğim ama bu çok haksızlık bu ya. Ne diyor gelen kutusu? Oğlum benim mega kumbaram nerede? Lan mega kumbarayı açamadım. Patlatamadım. İçimde kaldı bak, yemin ederim içimde kaldı ya. Ya of. Ben anlamıyorum bu niye böyle oluyor? Niye bana denk geliyor ben anlamıyorum ya. Akrep Willow 69 taş mı? Ay ay bir tarafım. 5 kredi mi? Ay alayım da boşa gitmesin. Ha ha. Ne kadar güzel ödüller ya. Aha çok iyi, bayıldım. Ödüller. Bunu o zaman ya bu videoya şöyle çıtırından bir giriş yapmakla beraber hazırsanız arkadaşlar şu yeni ne bu çakkıdı çak çak, bunu bir açabilirsek güzel olabilir diye yorumlamış ki. Bu arada Cordelius'u 500 kroma kredisine sizce açayım mı? Cordelius açılır mı? Bakayım bir 500. 500 iyi ya. Buna 500 verip açabilirim sanırım. Sanırım buna 500 vereceğim arkadaşlar ve şu şekilde. Kota bu videoda bir de Cordelius'u gömelim o zaman kral, tamam mı? 500 tane kroma kredisi. Bu arada bende olmayan karakterlere bir bakalım. Yani bende olmayan 4 karakter var. Çak gıdı çak çak, Cordelius, Pearl ve Charlie var. Bunları da işte açıyoruz yani öyle çıtır çıtır açıyoruz. Şuradan mesela bunu açalım. Cordelius'u bir gömelim. Hop diyerekten Cordelius kardeşim. Lan biz yeni alıyoruz.
Böyle en son alınca bir üzülüyorum ya. En son niye alıyorum ben abi? Yazık bana. Yazık. Mere yana yazık abi. Bu adam niye en son alıyor hep? Anlatsana biraz. Cordelius ne haber lan? Gel bakayım. Gel bakalım. Şimdi bunu biz bir level bassak. Bak bunu bir fullesek. Ne olur? Buranın sahibi benim ha. Oranın sahibi. Tamam abi. <laughs> Hadi senin dediğin olur o zaman. Ne yapalım ki? 2900'e fuller miyiz? Fullleyemeyiz. Ama deneyeceğim. Bir 2 level yaptık. 3 level yaptık. 4 level yaptık. 5 6. Bu arada max yaparız lan herhalde. Bayağı az gidiyor çünkü. Bir tane daha basacağım. 7. Şimdi Gears açıldı. İleri atlar ve saldırı yapmasın. Oğlum bunların hangisi alınır ki ya? Genelde zehirli mantar kullanıyorlar galiba ama bu da güzel ki. Yani galiba hangisini alsam hangisini al. Zehirli mantar alacağım galiba be. Zehirli mantarı alalım arkadaşlar. Alalım alalım. Evet, çok güzel, devam ediyorum. Bir level daha basacağız. 8 levelde ne açılıyor? Birinci eşya ya hiç ilgilendirmiyor ama. Gerçi ilgilendiriyorum, nasıl ilgilendirmiyor? 1000. 1000 altın diyor. Oğlum çok altın istiyorsun, yapma. Bir daha basacağım. 9 seviyeye bir yıldız gücünü bir açalım. Tamam. Şimdi 9'u bastık. Buradan da ikinci mantarda ilk mantarla aynı hedefe isabet ederse %30 daha fazla hasar verir. Güzel. Cordelius süper özelliğini kullandığında gölge aleminde 3 mantar oluşturur. Bu mantar takım arkadaşlarını iyileştirir. Düşmanlara aynı miktarda. Ya bu çok worth mü sizce bilmiyorum ama bence %30 da oğlum %30 az değil ya %30. Yani 1000 vuruyorsa 300 ekstradan vuracak. Güzel aslında da. Diğeri yani gölge aleminde takım arkadaşını iyileştir. Oğlum takım arkadaşım onu nasıl görecek? Ben ayrı aleme uçmuyor muyum abi? Ben farklı bir diyara gitmiyor muyum? Ben takım arkadaşım onu nasıl alacak abi? Beni de iyileştiriyor mu acaba? Takım arkadaşlarını diyor. Seni ve takım arkadaşlarını dese. İşte yani bunları kim çeviriyor oğlum? Düşmanlara ise aynı miktarda hasar. Ha düşman onu yiyince ölüyor mu? Onu mu anlamam ki? Çok saçma geldi bana bu ya. Ben galiba mantarlayacağım arkadaşlar. Ya öbürünü de alırız sonra be ama al. Aldım gitti. Verdim gitti. Tamam hadi. He. 10 levele basayım mı? Basayım mı? Basalım. Basalım abi. 10 level'a da basalım. No problem. Aa, bitti ki. Aa, 10'da kaldık işte. 10'da kaldık, görüyor musun? Gears da alamadık bunu hiç. Ne alak ne alak. Galiba bir hız alacağım. Zaten başka bir şey de alamayacağım. Fakirim çünkü. Neyse bir hız alalım. Diğerinde muhtemelen aksesuar şarjı alacağım. Ekstra bir tane daha fazla veriyor ya. Şu an yapabildiğimiz bu. Elimizden gelen bu. Dükkanda ne var lan yeni? Ne geldi oğlum? Bakayım. Zehirli Cordelius. Bu da güzel kostüm. Bir dakika ne? Bu şey değil mi ya? 70. kademede gelen kostüm değil mi oğlum bu? 29 taş diyor. Bak beni şu anda çeldi. Şu an beni diyor ki al diyor. Anlıyor musun? Akıncı Cordelius nasılmış? Oo, aleykümselam. Aleykümselam. Ya galiba zehirli Cordelius'u alacağım. Fakat mücevherle mi alsam, taşla mı alsam? Mücevherle alayım bence. Bence mücevherle bir de zehirli Cordelius alalım. Çünkü Tamamen kaplaması değişiyor. Yeni bir modele dönüşüyor. 1000 tane de buradan mücevheri bayılaraktan zehirli Cordelius'u aldım. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Eyvallah eyvallah. Şimdi buradan kostümü değişiyoruz ve biraz deneyelim bakalım ya nasıl bir şey. Ben o hiç oynamadım bu arada. Sıfır ya, anlıyor musun? Şuradan biraz da görev yapalım, hani anlarsın ya tek hesapla çatır çutur. Evet, maça girdik. Bu arada şunu da söyleyeyim. Çok güzel bir video çekeceğim. Bak çok güzel. Yani bayağı güzel bir video olacak. Lan bu nasıl bir karakter lan? Bu nasıl bir karakter oğlum? Tamam bir saniye sakin ol. Aşağıda hiç öne... Gerçi bot değil mi oğlum bunlar? Buna basınca ne oluyor? He, saldıramıyor. Okey. Bunu böyle atabiliyor muyum peki? Şöyle atsam, şöyle atsam. He, öyle oluyor. Sonra bunu böyle alıyor mu? He, anladım. Hop, selamünaleyküm. Öldün. Güzelmiş ya, fena değil. Karakter bence güzel. Eğer sizde yoksa alabilirsiniz diye yorumladım. Hop. Hop. Ya niye bir şey diyeceğim. O bot niye orada durdu kanka? Anlayabilen var. Bu galiba bot değildi ama ne, hiç önemli değil. Neyse. Dediğim gibi çok güzel bir video gelecek. Onu da kanaldan izlersiniz. Zilleri açmayı unutmayın. Çok önemli. Hadi bunu da bir tekli süper ender mi? Efso kesin geliyor Efso kanka. Bayılırım. Bayılırım ya. Lan Efso mu be? O zaman bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bu şekilde çıtır bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.